Kaldırın ayaklarınızı. 35 santim kuralını ihlal etmeyin.
Nasıl dert? İyi mi böyle? Çeksene kolunu, ağırlık yapıyorsun.
İyi.
Babaanne, babam iğne yapıyor şu anda.
Sana ne be? Doğrucu Davut.
Kuzey, çek ellerini kızların üstünden. Yoksam cezanı bir saat uzatırım.
<laughs> Anacığım, ya benim ayağım çatladı. Ben bayağı bir dayak yedim adamlardan. Reva mı bu bana ya? Dayak yedim ben.
Ya biz de yedik dayak ama konuşmuyoruz senin gibi. Vallahi Allah insana kardeşine hayırlısını versin.
Abla aynı şey mi Allah aşkına? Allah Allah ya. Adamlar bizi dinlene dinlene dövdü. Az daha burnumu kırıyorlardı.
Oh canıma değsin ama ne iyi etmişler ya. Elleri onların dert görmesin inşallah. Siz misiniz böyle Kapadokyalara böyle bizlerden habersiz gidersiniz ha? Nankörler, hainler.
Ha, İnsan anasına babasına haber etmez mi? Biz Kapadokya'ya gidiyoruz demez mi? Kaldır.
Biz cevabını bildiğimiz soruları sormuyoruz Grandma.
Babaanneciğim, dedeciğim, izin vermeyeceğinizi biliyorduk çünkü.
Ah benim kızım. Nereden biliydiniz? Belki biz de gelirdik.
Tabii giderdik. Biz de giderdik.
Ya güzel anam, güzel babam. 50 yıldır ordudan çıkmayanı siz nereye gidiyorsunuz ya?
Doğru deyin Pembe, doğru deyin. Bize tatil yerine aha bu toprak küp yağışır deyiniz. Ama içinde yatan mesajı ben okudum.
<laughs> Bir dakika, bir dakika. Son şifre bükücü Emine çömleğin sırrını çözdü. Sendeyiz Emine.
Söyleyeyim o zaman. Aha bu toprak çömlek gibi toprak olacaksınız. Sizin sözünüzün de varlığınızın da hiçbir hükmü yok değilsiniz.
Yok artık ana ya.
Ya babaanneciğim olur mu öyle şey ya? Aşk olsun. Biz sadece size söylemeyi unuttuk.
Evet. Bir de dalga geçeyim. Kızları da aynı kendine benzetmişsin. Büyüklerine karşı saygısız.
Ya babacığım biz bu konuları çözdük. Sen gittin Yaşar amcadan benim için kız istedin. Ya biz bunları hallettik. Ne oldu şimdi?
Ne olacak? Ölüğün körü oldu. Ula sana kızı vermediler la. Anlamadıysan bak bir daha çığırayım. Kuzey sen kızı alamadın. Duydun mu? He? Alamadığın kıza ne ettin? Gittin Kapadokyalarda tatiller ettin ula.
Ha, babanız doğru değil. Bütün köy babanızı konuşuyor. Evli oğlunu kumasıyla balayına gönderdi değiller.
Aman konuşurlarsa konuşsunlar. Ben yakında Yıldız'ı alacağım. Yine bizi konuşacaklar. Ama düğünümüzü.
Ah Kuzey, ah Kuzey. O şırtan sen bırakmaz. Şimdi bu kızların yanında ben konuşturma.
Konuş Grandma, konuş. Bizim için annemizin hiçbir hükmü yok.
Anacığım ben Şule'yi çok iyi tanıyorum. Merak etme pes edecek.
Etmeyecek oğlum, etmeyecek. Aklıma bir fikir geldi.
Ben mi konuşsam bu Şule'yle kadın kadına?
Sakın. Bak o çatal dillidir. Vallahi konuşsan da hiçbir işe yaramaz.
Kuzey doğru söylüyor. Bak ben ne yöntemler denedim mesela olmadı. Sonuç mahpusa düştüm.
Yok yok. Ben onunla baş edebilirim.
Hayır anacığım, hayır. Daha 2 dakika geçmeden boğazına sarılırsın. O öyle biri ya. Bak bugün duruşmam var. Şu duruşmayı bir halledelim. Sonuç karar çıksın. Ne oluyorsa olsun ondan sonra bakarız.
Tamam oğlum tamam. Aman ne haliniz varsa görün. Haydi bakayım ben gideyim. Bana. Durun.
Ayaklar.
Kaldır. Sana teslim edeyim.
Ver ula bana.
Al lan. Al. Sana teslim edeyim. Hadi bakayım.
İndirin de göreyim.
Dedem.
Helva yen mi?
Yemezler.
Evde gezebiliyor musun?
Ulan vallahi vurdum.
Ben baktım. Ana.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Aşkım ne oldu?
Aşkım Pampa. Babam evden kovdu, kovuldu komple.
E tam geçin içeri de öyle konuşalım.
Yapma şey yapma, iyiyiz, iyiyiz ama iyiyiz yani.
Aşkım, babam bizi evden kovdu, evlatlıktan reddetti.
La evden kovsa evlatlıktan reddetse iyi yani. Mirastan men etti bizi. Hayır evlatlıktan reddettin anladım. Mirastan niye men ediyorsun sen bizi ya? Oldu olacak şehir dışına falan ülke dışına şey yap, sürseydin bizi yani. Bu nedir bu ya?
Sefer ne çok konuşuyorsun ya.
Evet.
Hadi sizi reddetti anladım da beni niye reddediyor ki? Ben ne güzel abiyle bayrağımı taşıyordum.
Lan sus! Hala konuşuyor ya. Hayır çıldıracak gibi oluyorum. O mirası bize bırakmayacak da kime bırakacak ya? Başka evlatlar falan mı düşünüyor bu?
Sefer tamam ya yeter artık.
Ya abi sen bunu mu düşünüyorsun? Babam bizi evden kovdu, evlatlıktan reddetti diyeyim sana.
Ya ağzına sağlık Yaşar amcamın, ne güzel etmiş ama.
O ne demek ulan?
Biz istedik bir göz, Allah verdi iki göz.
Ne yani biz babamın bizi evden kovmasını mı istedik?
Ya ama kavuşmak istedik Mavişim. Bak kavuştuk. Anama ana diyeceksin, babama baba diyeceksin. Aynı evde yaşayacağız. Evet, gelini öpebilirim.
Ey dur ula. Ah, koyun can derdinin öküzüne yem derdinde. Her şeyimiz bitti bir öpmen kaldı.
Bravo ya, bravo. Şurada biz neyin peşindeyiz? Evden kovulduk diyoruz, men edildik diyoruz. Evlatlıktan, mirastan. Hala öpücük möpücük neredesin? Kendine gel, ayıp ya.
Doğru. Pampam haklı. Mavişimin önce içeri geçip kayınvalidesiyle kayınpederinin elini öpmesi gerek. Buyurun.
He, onlar da bizi bekliyordu sanki. Bakalım sığınma talebimizi kabul edecekler mi?
Ya tabii edecekler Nahide. Allah Allah. Önce oturma izni, sonra çalışma izni, sonra evlilik izni, en sonda öpücük izni. Hepsini verecekler. Hadi niye böyle duruyorsunuz? Yabancı mısınız? Soyunup dökülsenize ya.
Evlilik dedi.
Sus artık Poyraz.
Bağım içeride değil mi Bahar?
İçeride.
Bak yine böyle alacaksın kızım. Kaç defa anlatacağım, haydi dene.
Babaanne, bunun rengi çok kötü.
Tamam tamam sar sar sar. Ha?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Şeref babam benim ya.
Hayırdır?
Can babam. Aslında babam benim.
Hayırdır la, bayram değil, seyran değil. Sen niye benim elimi öpüyorsun?
Bayram, bayram. Bugün bizim bayramımız. Bugün evlat bayramı Şeref baba. Bak, nur topu gibi ellerinden öpen 3 tane daha evlat getirdim sana.
Bir de gelin.
Kapadokya Fatihleri. Ne işiniz var burada? Ne istiyorsunuz?
Babacığım Yaşar amca bunları evden kovmuş.
Aa, tüh. Çok üzüldüm. Hoş geldin Yıldız Mami. Gülüt yapacaksın mı?
Vallahi herkes kendi derdinde ha.
Kızım gülütü boş ver. Anlatın bakayım baştan böyle ne oldu?
Emine teyze, babam bizi evlatlıktan reddetti.
Aa, ne?
Sadece o mu? Evlatlıktan reddetse iyi. Mirastan da men etti bizi. Biz de sığınmacı olarak buraya geldik. Nereye gidelim? Nereye gidelim biz?
Ne demek oğlum sığınmacı filan? Bravo lafı. Biz sen Kuzey'den hiç ayırdık mı? Hiçbirinizi ayırmadık. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Anam benim, Emine anam ya. Zaten ben sana benzerim, süliyet olarak da benzerim ben sana. Canımsın benim ya. Bu evlat falan dediniz yani yanlış anlaşılmasın. Bu mirastan falan biz de pay alabiliyor muyuz?
Sefer.
Ne var, ne dedim ya? Ne dedim yani? Diyeceğim tabii. Ben bu ailenin kalkınması için, geliri için neler ettim Şeref amca sen şahatsın ya. Neler yaptım, az fındık toplamadım, sırtımın hala yaraları durur ya.
Doğru söylüyor aslında ha. Üç amelenin yaptığını yapardı.
Yine yaparım, vallahi da yaparım ya. İste yine yerlere yatayım, köprü olayım sana. Vallahi ben senin artık en hayırlı evladınım. Yemin ederim bak şu anda iste o Kuzey Yıldızı gemisini anında yapar bitiririm sana veririm bak bu kadar.
Ne diyorsun abi ya?
Sefer, Sefer.
Ne var? Duydun mu ula? Hayırsız evlat.
Duydum babacığım, duydum. Sayende hayırsız evlat da olduk. Ne fitneci, fesatçı adam çıktın sen ya.
Baba.
Şeref babam. <laughs> Oh, biliyorum benim de elimden her türlü iş gelir. Hem ben seni bir yerde evladın sayılırım değil mi?
Ha.
Ah ya, bunu da kapıda koymayalım bari. İç güvesi falan olarak alak bir köşede dursun evde. Dekor diye.
Evet. Sefer ailemizi 5 parçaya bölmeden şu eşyaları yukarı çıkaralım, bir oda paylaşımı yapalım.
Ya ama bir dakika, bir dakika. Siz şimdi hep burada mı kalacaksınız inşallah?
Aa, bilmiyorum ki yani babam hiç böyle yapmaz da en fazla böyle birkaç gün evden çıkma yasağı koyardı ama.
Dur hele dur kızım dur. Ben biraz zaman geçsin, Yaşar'ın öfkesi biraz soğusun, gider konuşurum onunla.
Babacığım ne gerek var ya? Hazır Mavişim özgürlüğüne kavuşmuş. Biz de buradan yardırıp gidelim işte.
Sus ulan! Babasının izni olmadan olmaz o işler. Hadi bakalım Emine sen bunların odalarını bir taksim et hadi.
Haydi yenge. Tamam.
Seçin seçin beğenin odaları.
Nahide geniş oda, geniş odaya bak. Geniş odaya.
Hey. Abi, abi. Aha kaşla göz arasında yine tıkıştırmışsın çoraplarını valizime. Hey abi ya, hey abi. Değil. Bu ne ula?
Mavişim. Yıldız. Yıldız. Ne yapıyorsun sen ya?
Engel olmaya kalkma. Gideceğim.
Aa, bu kağıt parçası yüzünden mi gideceksin? Bunun benim için hiçbir önemi olmadığını bilmiyor musun sen?
Senin o bu kağıt parçası dediğin şey benim aklımı başıma getirdi. Aha bak bakalım. Bak. Aha burada kimin fotoğrafı var? Şule'nin. Ben senin fotoğrafını sadece pusulaya yapıştırabildim.
Yıldız, burada kimin fotoğrafı olursa olsun. Benim kalbimde kimin olduğu belli. Niye böyle yapıyorsun sen? Zaten bu kağıt parçasından kurtulacağım.
İyi. Kurtulduktan sonra görüşürüz o zaman.
Yıldız, ne güzel buraya yerleşmiştin. Niye böyle oldu şimdi?
Ben çok fazla hata yapıyorum Kuzey. Aa, bu aşk benim aklımı başımdan aldı. Babam beni evden kovdu diye ben niye buraya geldim ki? Dayım var, Fadime var, onlara gidebilirdim.
Bak canım, bu duruşmadan ümitli değilim. Ama bugün değilse yarın. Çok yakında özgür olacağım. Lütfen gitme.
Gideceğim.
Gitmeyeceksin, izin vermiyorum.
Senden izin alacak bir durum yok aramızda. Hatırlatırım.
Ben de senin kocan değilim ama sevgilinim. Ben de sana bunu hatırlatırım. Ne kadar keçisin sen ya.
Ben mi keçiyim? Ben mi keçiyim ula? Senin yüzünden ne keçiliğim kaldı ne de başka bir şey. Kediye döndüm, kediye.
Ya senin derdin bu mu? Sen keçilik yapmaya mı özeniyorsun? Hiçbir şey anlamıyorum Mavişim.
Ben de anlamıyordum ama aha, bir kağıt parçası benim aklımı başıma getirdi.
Yıldız, lütfen.
Bırak ula, gideceğim.
Gitmeyeceksin.
Gideceğim.
Gitmeyeceksin dedim.
Gideceğim.
Gitmeyeceksin. Ya ne olur Mavişim. Niye böyle yapıyorsun? Bak çok üzüyorsun beni.
Kuzey, ikimiz için de en iyisi bu. Gerçekten.
Birkaç güncük daha kalsam be Maviş. Bak birkaç gün. Benim için değilse de minnoş kızlarımız için kal. Bak onlar sana çok alıştı. Ha?
İyi tamam kalacağım. Ama sonra gideceğim.
Tamam.
Ops, sanırım ben yanlış zamanda geldim. Gidiyorum zaten.
Gel buraya gel. Yıldız ablan yerleşiyordu. Yardım et ona.
Baba zaten yerleşmiş anne.
Boş konuşma, yardım et. Görüşürüz Mavişim. Nikahına da, cüzdanına da. Yeter ulan, düş yakamdan.
Yıldız abla, iyi misin?
İyiyim.
Evlilik cüzdanını görünce öyle oldun değil mi?
Boş ver Gökçe.
Tamam anlıyorum. Üzülmekte haklısın ama o cüzdanın bizim için hiçbir önemi yok. Annem bile isteye kaybetti bizi.
Olsun Gökçe. Aa, yine de öyle söyleme. Ne olursa olsun o sizin anneniz. Hem senin niye moralin bozuk? Babanla annenin duruşması yüzünden mi?
Hayır, ya babam bu duruşmadan hiçbir şey çıkmayacağını söylemişti zaten.
O zaman okulu özledin.
Yani doğrusunu söylemek gerekirse o da hiç aklıma gelmiyor.
O zaman tek bir şey kalıyor.
Yıldız ablam, ben Osman'ımı çok özledim. Yüzüne hasret kaldım. Hem hala da hastaymış.
Kuzum sen merak etme. Esma ona iyi bakıyordur.
İyi ama ben kendi ellerimle bakmak istiyorum. Onu ben iyileştirmek istiyorum. Yıldız abla, hadi gidelim beraber. O deli Bedri Bey amca beni evden içeri almaz tek başıma.
O kadar çok mu istiyorsun?
İstiyorum tabii. Ona kendi ellerimle pancar çorbası yapmak istiyorum.
Kuzum benim. Sen daha sevdiğinin damak tadını bile bilmiyorsun ki. Aa, Osman pancar çorbası sevmez ama paça için canını verir.
Ha. Tamam o zaman ona paça çorbası yaparım. Da. Neyden yapılıyor bu çorba?
İyi. Aa, yine iş başa düştü. Ben yaparım senin için.
Gerçekten. Beni Osman'a götüreceksin yani.
Götürürüm de.
Babama da söylemeyeceksin.
Söylemem vallahi.
Ya sen nasıl güzel bir annesin.
Sen de benim kuzumsun ha. Çorbam da mis gibi oldu ha.
Ay bunu nasıl içiyorsunuz ya?
İyi. Evlendiğinde ne yapacaksın acaba? Osman ağa bunu içmeden duramaz ki. Her hafta içmesi lazım.
Ay hiç kusura bakmasın beyefendi, kendi öğrensin o zaman. Hiç uğraşamam böyle şeylerle.
İyi o zaman. Gittiğimizde de aynısını söylersin Osman'a.
Aa Yıldız Mam lütfen ayıp ediyorsun. Bu aramızda kalacak. Osman ben yaptım zannedecek.
Az önce demedin mi? Ha, çok istiyorsa kendi yapsın, kendi öğrensin diye.
Ay Yıldız Mam sen bu dünya için fazla masumsun. Taktik yapıyorum ben köprüyü geçene kadar. Osman beni hamarat mı hamarat, becerikli mi becerikli bir kız zannedecek.
Bak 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 laflara bak. Kız sen yoksa gerçekten kenafir misin?
Vallahi övünmek gibi olmasın ama bir tık öyleyim.
İyi hadi sar onu haydi.
Tamam.
Sar da gidelim yavaştan.
Of! Mavişim mis gibi paça kokmuş, sen mi yaptın?
Ha yok minnoşum yaptı. Tabii ben yaptım.
Nereye gidiyor?
Şeye.
Ne?
Şeye gidiyor. Ruhi. Ruhi hasta olmuş da Fadime rica etti. Ah, ben de ona bir paça çorbası yaptım. Şimdi Gökçe'yle beraber götüreceğiz.
Hepsini alıp götürüyorsunuz, bana da bırakın ya.
Sen merak etme aşkım, ben sana daha güzelini yaparım.
Sen niye gidiyorsun peki?
Çok daraldım, bunaldım, daraldım ha. Böyle duvarlar üstüme üstüme geliyor. Gideyim de az biraz hava alayım dedim.
Şişt, kız, bana bak. Yıldız'ın yanından asla ve kat'a ayrılmayacaksın. Mavişim, sen de bu kenafirin yanından asla ve kat'a ayrılmayacaksın. Çünkü bu en ufak fırsatta hemen Frodo'sunun yanına gider. Ben de canını yakarım.
Aşk olsun.
Aa yok yok, ben onun yanından hiç ayrılmayacağım ha. Sen merak etme.
Babacığım.
Haydi.
Oh. Sana bol şans da değil.
Sağ ol.
Sen daha sakin ol. Şule ne yaparsa yapsın ona istediğini verme, tamam mı?
Merak etme aşkım, ona istediğini vermeyeceğim.
Tamam haydi. Haydi Gökçe gidelim.
Hadi.
Gel.
Yıldız, sen bana yalan söylemiyorsun değil mi?
Ne? Neden ki?
Bana da paça çorbası yapacaksın değil mi?
Aşkım ben sana daha güzelini yapacağım dedim ya. <laughs> Haydi.
Nereye gitti lan onlar?
Ya önemli bir yere değil. Hadi hadi çıkmamız lazım. Geç kaldık.
Bir dakika. Böyle ava mava gideceksek ben hayatta gelmem. Ben zaten kömür yemeyi bıraktım yani.
Pampacığım, seni gerçek bir ava götüreceğim. Kuzey Kartalı'yla Buzlu Badem'in karşılaşması.
Ulan buzlu badem şöyle... Oğlum bak bulaşma diyorum. Bak o kadın seni badem gibi kıtır kıtır yer bak. Şu kadına vallahi bulaşma ya.
Oğlum bugün benim duruşmam var. Sen böyle önemli bir gününde Pampa'nı yalnız mı bırakacaksın?
Anam duruşma bugündü ya. Oğlum bırakır mıyım lan? Geleceğim ben de. Bana bak söz ver bak. Orada mevzu falan yapma bak duruşmada.
Tamam anladım ben. Sen korkuyorsun. Korkuyorsan gelme abisi.
Evet. Ne korkacağım ya hayret bir şey. O şırtan şuleyse biz de sefkuzuz. O bizden korksun. Gel. 1, 2, 3. Sefkuz.
Hadi lan.
Oğlum.
Dava dilekçesinde eşinin seni aldattığını, bu yüzden boşanmak istediğini söylemişsin. Eşinin sadakat yükümlülüğünü ihlal ettiğine dair belgen var mı?
Var, var, var.
Kendisinin evi terk ederken bıraktığı mektup dava dosyama eklenmişti hakim bey. Orada her şeyi anlatıyor.
Bir süre buradan ayrılıyorum. Sizden değil, babanızdan ayrılıyorum. Bunların hiçbiri sadakat yükümlülüğünün ihlaliyle ilgili ibareler değil.
Kendisi beni ve kızlarımı başka bir adam için terk etti. Kızlarımın ifadelerinde de mevcut.
Suçlamalar hakkında ne söyleyeceksin?
Ben kocamı aldatmadım. Onu seviyorum hakim bey.
İtiraz ediyorum Sayın Yargıç. Büyük bir yalan konuşuyor şu an.
Otur yerine, yoksa atarım seni. Aldatma iddialarını reddediyorsun. Peki, kocanı ve çocukları terk ettiğini kabul ediyor musun?
Evet, maalesef bir süre öfkeme kapılıp evden ayrıldım. Biraz zamana ihtiyacım vardı. Ancak bu zaman zarfında kocama ne kadar aşık olduğumu tekrar hatırladım.
Sayın Yargıç itiraz ediyorum yani yalan konuşuyor. Aşık maşık değil ya ben biliyorum.
Otur yerine, atarım.
Tamam. Allah Allah.
Kocamdan ve kızlarımdan ayrı kalamayacağımı anladım hakim bey. Ben yuvam yıkılsın istemiyorum.
Yok artık ya. İtiraz ediyorum Sayın Yargıç şuraya geliyorum. Karışma sen konuşma bir dakika. Bu ne ya?
Hakim Bey, o yuva çoktan yıkıldı. Şırtan Şule.
Çık dışarı.
<laughs> Tamam bir daha konuşmayacağım, söz. Geçiyorum.
Çık diyorum sana. Aç şunu.
Hayır. Hilmi ne yapıyorsun? Kaç yıllık arkadaşız, bir dakika. Ya Hakim Bey gerçekten şey yapmayın yani. Melek yüzlü şeytan o. Lisanslı dövüşçü. Dur. Oğlum Hilmi dur. Montumu alayım lan. Seninle sonra görüşeceğiz Hilmi. Hakim Bey gerçekten Şule falan yok. Tek gerçek Sevkuz. Ne yapıyorsun lan? Ayıp lan. Arkadaşınım ben senin. Çık. Tamam sen çık. Gel bir dakika çık tamam. Çık. Hilmi gel lan buraya. Gel buraya.
Aldatma iddialarını doğrulayacak bir tanığın var mı?
Var hakim bey, kızlarım var. Onlar da biliyorlar.
Kızlarınız sadakatin ihlaliyle ilgili bir olaya tanık oldular mı?
Yok efendim, ne münasebet.
Anladım. İddiayı kanıtlayacak bir şahidin yok. Peki kanıtın var mı?
Yok. Ama en kısa zamanda mahkemeye getirip bu kadından boşanacağım.
4 yıl içinde iddianı kanıtlayamazsan ya da eşini boşanmaya ikna edemezsen bil ki boşanamazsın.
4 yıl mı?
Değil 4 yıl, 14 yıl bile geçse senden boşanmayacağım. Ben eşimi seviyorum hakim bey.
Bizim bu kadına ihtiyacımız yok hakim bey. Ben zaten aylardır kızlarıma hem analık hem babalık yapıyorum.
Vah vah vah, gözlerim doldu. Neden hakim beye sevgiline kızlarımıza cici annelik yaptırdığını da söylemiyorsun?
Şule, benim canımı sıkma.
Sıkarsam ne yaparsın?
Duruşmada olduğunuzu unutmayın. Gereği düşünüldü. Tanıkların dinlenmesi, iddia makamının delillerini sunması için duruşmanın ileri bir tarihe ertelenmesine karar verilmiştir.
Pampa ne oldu lan? Boşandık mı?
He, boşandık Sefer, hemen boşandık.
<laughs> Oğlum çok iyi ya. Hiçbir engel kalmadı. Vallahi benim sayemde ha. Hadi hayırlı olsun lan.
Oğlum yok öyle bir şey, boşanamadık.
Nasıl oğlum, hala evli misin hala?
Hakim erteledi duruşmayı. Deliller için.
Ne lan?
Aha. Ama merak etme, ha bugün ha yarın bu esaret bitecek pampacığım.
Merak etme kocacığım. Sayılı gün çabuk geçer. Ama diğer mahkemeden de buradan benimle evli çıkacaksın.
Sen neyine güveniyorsun ya? Böyle delilleri yok ettiğini falan mı zannediyorsun sen?
Zannetmiyorum, eminim. Hiçbir şey bulamayacaksın.
Ha. Sen böyle şeytanım meytanım diye geçiniyorsun da alakan yok. Çetin'in o belgeleri yedekleyebileceğini hiç düşünmedin mi?
Düşünmedin değil mi? Ne yapacağım edeceğim? O belgeleri Çetin'den alacağım ve senden boşanacağım.
Güzel rüyaymış. Beğendim.
Ya lafınızı balla kesiyorum da Şuşu Hanım. Sizin o şeytan avukatınız niye gelmedi acaba?
Ben gelmesine gerek görmedim. Kuzey'in iddialarının iftiradan öteye geçemeyeceğini biliyordum çünkü.
Ya he he.
Bak ya, ben gerek görmedim diyor. Korktuk. Gelmedi demiyor da ben gerek... Bak. Benim pampamın parasını aldın. Benim pampamın parasını şimdi ver bak 1 milyonu şurada. Beni delirtme bak burada.
Bana bak.
Hı.
Şu toynağını üzerimden çek.
Bak.
Yoksa biliyorsun tek bir hareketle
Bak benim belanı benden bulma bak. Beni alır mısın ya? Beni muhatap etme Kuzey. Beni bir şekilde götür şuradan ya. Benim ne muhatabım var bununla?
Doğru diyorsun. Hadi.
Beni götür ya.
Hadi. Tamam.
Götür abi beni bir şekilde.
Tamam oğlum gel.
Ama ayıp ya.
Ya tamam ya. Dayak yiyeceksin zaten.
Saygısız.